Samsun Canlı Haber mikrofonlarına konuşan vatandaşların birçoğu toplu taşımada otobüs hatlarının sefer saatleri ve güzergahların yeniden düzenlenmesinin ardından yaşanan gecikmeden şikayetçi olduklarını, sıkıntı yaşadıklarını belirtti.
Zorluk yaşıyoruz. Çünkü mesela ben Duruşehir'de oturuyorum. Duruşehir'den otogara gelmek için yani iki tane şey değiştiriyorum, dolmuş değiştiriyorum. Otobüsler bazen geliyor, çok geç geliyor, dolu oluyor. O yüzden yani buna Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir çare olması lazım. Hatlar çıkartması lazım. Mesela İlyasköy'den, Duruşehir'den, Canik'ten, özellikle Canik'ten mesela hiç ulaşamıyoruz buraya.
Yani yarım saattir bekliyoruz. İnşallah gelecek. Ya ama hani biraz daha hani diğer otobüsler daha iyi. Bunlar onda kart istiyorlar. Kart yok. Bir sene oldu kullanamıyoruz falan. Değişik ya. Biraz sıkıntı çekiyoruz o konuda.
Doğrudur yani biz de çok bekliyoruz burada 20 dakika, yarım saat falan filan. Bu işe bir çözüm bulunmasını istiyoruz yani.
Çok bilgim olmamakla birlikte el kaldırıldıysa vatandaşın aleyhine olan bir durum. Çok ben bugün bekledim, yani o sıkıntıyı yaşadım bugün. En az 45 dakika bekledim. Yani sefer sayıları artırılabilir. Yani otobüs sayıları. Çünkü şeyler de pandemiden dolayı yolcu sayısı da azaltıldı. Sefer sayıları artırılabilir yani.
Yani ben zaten içeride restoranda çalışıyorum. Zaten internetten saatleri belli. Hiçbir aksama yok. Tabii biraz daha artırılsa iyi olur tabii ki.